Arkadaşlar merhaba. Alcar'ın bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Ve biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki çeyreğe göre uzamış arkadaşlar. Bu da hoş bir şey değil. İşletme sermayesinde eksiklik var mı ona bakalım. Yokmuş arkadaşlar. İşletme sermayesinde şu an için bir problem gözükmüyor. Net borca bakalım. Net borç bir milyar üç yüz altmış altı milyondan dört yüz sekiz milyona gerilemiş. Ee, reel anlamda da gerilemiş arkadaşlar. Nakit akışları negatif, iki çeyrek negatiften sonra pozitife dönmüş. Herhangi bir yatırım yapmış mı ona bakalım. Yok. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. iki bin yirmi üçe on ikide yapmış mesela. Onun dışında herhangi bir yatırım gözükmüyor. Ciddi göze çarpıcı alıcı bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte üç nokta seksen üç oranında artmış. Yabancı para pozisyonu bir milyar altı yüz altmış milyon eksideymiş. Şu anda bir milyar sekiz yüz milyona yükselmiş. O da öz kaynakların yüzde altmış sekiz nokta altısına denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete ciddi darbe vurur arkadaşlar. Bunu böyle bilin yani. Evet, buraya kadar etkinlikleri anlattık. Etkinlikler yüz üzerinden elli almış. Yani nötr etkinlikler arkadaşlar. Ee, sıra geldi faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış arkadaşlar. Evvela şu sarı zemin üzerindeki kırmızı rakamlara bakarsak bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki aynı çeyrekle kıyaslaması arkadaşlar. Örneğin mesela işte atıyorum on ikiye bakalım bir sefer. Geçen sene on ikide neymiş? iki yüz yirmi dörtten doksan dokuza gerilemiş. Yani yüzde elli beş nokta sekiz oranında bir gerileme kaydetmiş. Şu son dört çeyreğe baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Kendisinden önceki bir çeyrekten ciddi oranda bir performans kaybı olduğunu görüyoruz. Hafif biraz performans kaybında bir düşüklük olsa da hala devam ediyor arkadaşlar. Ciddi bir yukarı yönlü bir hareket yok. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde seksen dört nokta altmış beş oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran kırk üç nokta yirmi üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrekte doksan dokuz yirmi dokuzmuş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş.
Bakalım FAVÖK'te ne olmuş? Şirket FAVÖK üretmekte zorlanıyor. Son altı çeyrektir FAVÖK üretmekte zorlanıyor. Zarar üstüne zarar. Yani yaptığı işten kar edemiyor şirket arkadaşlar. altı çeyrektir. Geçen sene bu oran eksi dört nokta altmış altıymış. Şu anda iki nokta seksen sekiz. Bir önceki çeyrekte eksi on nokta altmış sekizmiş. Bu her çeyrekten iyi olmuş ancak hala eksi bölgede. Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl altı nokta doksan üç zarar yazarken şu anda yedi nokta altmış bir yazmış. Bir önceki çeyrek e, otuz sekiz nokta yirmi bir pozitifmiş. Bu da zaten e, yaptığı işten gelen değil. E, nereden gelmiş peki? Kaçtı? yirmi üç on iki. Bakın on ikiye bakalım. Ne, nereden para kazanmış? FAVÖK eksi nereden kazanmış? E, faaliyet dışı gelirler. Değil mi? Bak faaliyet dışı gelirler. Yatırım faaliyetlerinden gelirler ve parasal pozisyon. İşte bunlardan geri elde etmiş. Yani yaptığı işten kazanamamış. Zaten belli arkadaşlar. Oradan da FAVÖK eksi net kar üretiyorsan e, bu sürdürülebilir değil. Dolayısıyla şirket şu anda e, hem geçen senenin aynı dönemine göre hem bir önceki döneme göre oldukça kötü bir performans olmuş. Burada da işte farklı nedenlerle kendisine şey yazmış. Yani yeniden değerlendirme yapmış arkadaşlar. Yatırım faaliyetlerinden gelirler odur yani, onu da söyleyeyim size. Şimdi çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl yirmi dokuz nokta sıfır yedi oranında küçülme yaşarken şu anda yedi nokta on beş olmuş. Bir önceki çeyrek elli dokuz nokta on beşmiş. Bu da her çeyrekten kötü olmuş. Zaten burada da yüzde yirmi nokta doksan dört oranında bir değerlendirme yapmış. Yeniden değerlendirme. Yeniden değerlendirme olmasa zaten küllen sakat arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık olarak öz kaynaklar kırk sekizden geçen yıl yetmiş yedi nokta dokuza yükselmiş. Bir önceki çeyrek seksen üç nokta dokuzmuş. Dolayısıyla buradan da aşağı bir performans olmuş. Tarihsel çarpanlara cari çarpanlara kıyaslayan beş yılın en düşük F K'sı eksi F K'daymış. Yokmuş. Şu anda otuz üç elli altı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan dokuzmuş. Şu anda dört nokta on üç, en düşüğünün dört nokta kırk sekiz katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi on bir elli beş, oldukça yüksek bir rakam olması gereken iki on beş normali. Hani iki on beş, iki yirmi falan olabilir ama olması gereken iki on beştir.
<clears throat> Halka açıklık oranı on beş doksan. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para bir milyar sekiz yüz elli bir milyon. Yani bir milyon yedi yüz on yedi bin iki yüz e, bin lot var arkadaşlar. bir milyon yedi yüz, doğru söyledik değil mi? on yedi bin iki yüz e, lot var. E, halka açıklık oranı da on beş doksan sekiz, doksan olduğu için e, şirketi ayağa kaldırmak için ya da götürmek getirmek için gerekli para şu anki fiyatıyla bir milyar sekiz yüz elli bir milyon. Dolayısıyla buraya cambazlar girip istediği gibi at oynatıyor. Yani bilanço iyi olmuş kötü olmuş, cambazlar isterse bunu tekrar iki binli seviyeye götürebilirler. Ama nereye kadar götürürler? Ama şu anda alıcı da çıkmıyor. Mecburen onlar da yavaş yavaş aşağı verecekler yani. Yoksa burada kaldığı müddetçe bu şirkete müşteri gelmezse ona da paralar maalesef enflasyona ve faize ezilecek arkadaşlar. Şimdi buraya kadar etkinlikler, faaliyetler, şunları bunları anlattık. Bakalım fiyat hareketi ne olmuş? bin dokuz yüz otuz dokuz zirve fiyatı zirvesinden yüzde kırk dört nokta kırk aşağıda. Zirveden alan zaten şamarı yemiş. Bir yıl önce on iki kırk altıymış, oradan alan da yüzde on üç nokta beş zararda. Bir önceki çeyrek dokuz yüz on iki nokta elli. İşte bu alan para kazanmış arkadaşlar. Enflasyon on olursa enflasyon üstünde para kazanmış. Ancak bilanço geldiğinde bin yüz otuz altıymış, oradan da yönünü aşağı vermiş beş nokta on bir. Bir yıl içerisinde bir önceki çeyrek hariç nereden alırsa alsın yatırımcı zarar etmiş arkadaşlar. Şimdi buraya kadar e, anlattık. Şimdi geldi sıra şirkete değer biçmeye. Arkadaşlar bu soyut bir kavram bizim yaptığımız. Yoksa gidip şirketin işte mal varlığını sahip e, alacak bu kadar, verecek bu kadar, aha lot başı bu kadar. Zaten onu kendisi yapmış, onun bizim yapmamıza gerek yok. Diyor ki benim bir lotumun karşılığı defter değeri iki yüz kırk üç lira. Onu yapmış zaten. Bize gerek yok. Ama biz soyut olarak getiriler üzerinden değer biçeceğiz. Şirketimizin defter değeri iki yüz kırk üç lira on yedi kuruş. Yıllık öz kaynak büyümemiz yetmiş yedi nokta dokuz. Bunu bu oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak kazancınız yüz seksen dokuz lira kırk bir kuruş olacak. Bunun için ne veriyoruz? bin yetmiş sekiz lira. İşte bu bin yetmiş sekizi faize koyduğumuzda beş yüz altı lira altmış altı kuruş getiri, getirisi olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta altmış yedi katı. Temel olarak aşırı derecede pahalı. Ya bir yerde bir lira veriyorlar size, bir yerde iki altmış yedi. E bu fiyat tekrar yukarı gider mi? Ya gitse işte en sonunda balon patlıyor.
Gider de nereye kadar gidiyor? Onu kimse bilmiyor ki. Ama usulsüz gidiyor. Bunu da biliyoruz. Bilançolar berbat yani. Bir tane olumlu bilanço yok. Son altı çeyrektir bir tane elle tutulur bir bilanço gördük mü? Yok, görmedik. Ama fiyat gidiyor. Niye? Çünkü lotu az. E, cambazlar götürüp götürüp millete teslim etmek istiyorlar. Ama artık alıcı da bulacaklarını sanmıyorum. Dolayısıyla yönü aşağıdadır yani bana göre. Ee, bakalım. Ya da bunu götüreceklerse kim alacak müşteri? Ne, nereden bulacaklar? Ee, istediğiniz kadar götürün. bir milyona götürün. Bir, yani bir milyon, iki milyon, beş milyon, on milyon yap. Alıcı gelmedikten sonra. Evet arkadaşlar. Ya bu şirket bu parayı hak etmesi için ya yüzde iki yüz sekiz büyüyecek veyahut da fiyatı dört yüz üç olacak. Bakın önce büyümemizi değiştirelim. Bak görelim. Eğer bu kadar büyüseydi şirket, biz de o zaman bakın arkadaşlar bin yetmiş sekiz lira. Yani açılmıyor, uğraşmayayım. Değil mi? Anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Ama böyle bir şey olmuş mu? Yok. Olmamış. Olmamış arkadaşlar böyle bir şey. Heh. Peki fiyatı dört yüz üç lira olsaydı biz ne konuşacaktık? Bir de fiyatımızı değiştirelim. bin kırk sekiz değil dört yüz üç yapalım. Bakalım ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle yıllık faiz getirisi, yani dört yüz üç liranın getirisi eşit olacaktı. Pata durum olacaktı. Değil mi? Alternatif getiriyle hisse getirisi de eşit olacaktı. O zaman dört yüz üç lira da bunun değeriydi. Ama bakıyoruz bu maalesef e, şu anki yani geçmiş bilançoyla bile değerinin neredeyse iki buçuk katı. Birisi bu geçmiş bilançoya göre zaten pahalı. Şirketi kumar kağıdına çevirmişler. Yani Las Vegas olmuş şirket. E, temelle falan hiç alakası yok. Onu söyleyeyim. E, hiç alakası olmayan hareketlerde oluyor. Ama biz bu bilanço tabii geçmişte kaldı. Biz geleceğe simüle edeceğiz. Bakalım gelecekte değerimiz ne çıkacakmış arkadaşlar. Evvela bir önceki çeyrekte bakalım ne tahmin etmişiz, ne gerçekleşmiş ona bakalım. Ben iki yüz doksan iki lira doksan altı kuruş tahminde bulunmuşum. Benim tahmin ettiğimden yüzde on yedi daha aşağı bir performans olmuş. Gerçekleşen iki yüz kırk üç lira on yedi kuruş. Ve ben de bu kadar yanılmışım. yüzde onu geçtiğim için. Şimdi tekrar bir simülasyonda bulacağız. Defter değerimiz iki yüz kırk üç lira on yedi kuruş. Ben yine önümüzdeki çeyrek iki yüz yetmiş bir lira seksen kuruş bekliyormuşum. Yine Büyük ihtimalle benim beklediğimden daha aşağı gelecek. Bunu da size söyleyeyim. Öz kaynak büyümesi on dokuz kırk yediden on bir yetmiş yediye gerileyecekmiş. Fiyat bin yetmiş sekiz lira. Benim bulduğum değer iki yüz kırk üç lira altmış beş kuruş. Onda da seksen sekiz günlük faiz var. Onu da çıkarttığımda yüz doksan üç lira altmış iki kuruş bugünkü anlık değeri. Nasıl oldu? dört yüz üç lira diyordum. Niye iki yüz kırk üçe düştü değer? İşte o şununla alakalı arkadaşlar. Sen ne kadar büyürsen sana paya verilir. Sen ne kadar küçülürsen de o verdikleri payaları geri alırlar arkadaşlar. Bu bununla alakalı bir şey. Borsa İstanbul'un fiyat hareketi de hisselerin fiyat hareketi de tamamen buna bağlı. Eğer cambazlar girip usulsüz götürmüyorlarsa. Tamamen buna bağlı. Ne kadar büyürsen o kadar fiyatın artıyor. Küçülürsen de fiyatın düşüyor. Ee, bu nedeni bu. Değer düşüklüğü bundan dolayı olacak. Peki bu ke- kesin mi, katı mi? Yok arkadaşlar. Bu tahmini işte, adı üstünde tahmini diyoruz. Ama sen daha doğru tahminlerde bulunmak istiyorsan gidip faaliyet raporlarını okuyup orada yatırım yapmış mı, yapmışsa ne zaman yapmış, teşviği var mı veya banka alacağı var mı, vereceği var mı, faiz oranını falan hesaplayıp daha doğru sonuçlar elde edebilirsin. Veya benim ölçüm faizdir, seninki başkadır. Yani başka sonuçlara varabilirsin. Ben bir bakış açısı sunuyorum. Birisi nasıl değer biçilir onu anlatmaya çalışıyorum. Ve hisse hem de hisselerin bilançolarına bakıyorum. Yoksa haşa biz fiyatın bin sekizden yüz doksan üçe düşeceğini bilmiyoruz ki. Elimizde öyle bir sihirli küre yok. Arkadaşlar. Ya da fiyat tekrar iki bin lira görür, iki bin de görür, beş bin de görür. Bunu da söylemiyoruz. Böyle bir öngörümüz de yok. Fiyatla ilgili hiçbir öngörüm yok. Ama değerle ilgili öngörüm var mı? Var. Fiyatla kim ilgileniyor? Traderlar. Onlar da zaten bilançoyla ilgilenmiyorlar. Bilanço onların umurunda değil. Değil mi? Onlar başka şeylerle ilgileniyorlar. Çekiyorlar. Destek direnç noktası, esnek köstek noktasına bakıp alım satım yapıyorlar. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırımı olan korelasyonun sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Bakın sen bu şirkete yatırım yaparsan seksen sekiz gün sonra bir bilanço daha gelecek. Kazancın yirmi bir lira altmış bir kuruş olacakmış. Ama faize yatırsan bu bin yetmiş sekizi kazancın yüz yirmi iki lira olacakmış. Ya bu bunun dört katı değil mi neredeyse? üç katı mı dört katı mı her neyse.
E o zaman biz buna ne deriz? Olmamış, olmamış, olmamış. Ama gitmez diyemeyiz. Neden? Etmez deriz sadece. Gitmez bizim işimiz değil. Tekrar parası olan birisi tekrar bunu yukarı götürebilir. Mümkündür. Yani. Değil mi? Onun için fiyatla ilgili hiçbir öngörümüz yok. Yalnız değerinin çok çok üstünde e, fiyatlandığını, değer yatırım açısından şu anda cazip olmadığını söylesek yanlış olmaz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim. Ancak şunu söyleyeyim. Bununla ilgili üç dört tane video çektim. Gidip seyredin. Anlarsınız ne demek istediğimi. Bakın fiyat bir arpa boyu yukarı gitmemiş. Gitmemesi lazım zaten. Evet, hoşça kalın.